Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition.
Gençler selamünaleyküm. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda başlıkta da gördüğünüz gibi artık 7 seviye firavun mu desem, kadın firavun seti mi desem, yeni konigseg araçları mı desem, her şey ne varsa, hatta yeni nihai set mi desem, iki tane yeni nihai setimiz var. Onları size göstereceğim. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olup bildirimler zilini açmayı unutma. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Konigseg araç desenlerimiz böyle olacak. Yeni renklerde, yeni şekillerde. Biri böyle sarı, diğeri biraz daha koyu mavi ve bir başkası daha gökyüzü mavisi. Bir tane daha yani benim en sevdiğim da turuncu ve kırmızı arası olacak. Bu da yeni nihai setimiz. Bence bu gelenler içerisinde en iyisi. Harika da bir AVM skin'i geliyor onunla beraber. Bir tane de destansı DBS. Neden bilmiyorum ama nihai setlerde kötü çantalar geliyor. Yani bende olsa ben herhalde takmam. Güzel bir molotof. Çerçeve ve çarkın içindeki paralar da böyle. Bu da diğer nihai setimiz.
Diğer nihai setinde sandığında güzel şeyler var. Sandık derken çarkı kastediyorum. Güzel de VSS ne alaka ya? Çok güzel bir AKM. Thompson da iyi. Bu da çok beklediğimiz o Scar deseni. Böyle olacak. Harika bir kill efekti var. Kill mesajı da öyle. Sandığı da bayağı iyi. Yani gelmiş en iyi Scar deseni ya da en iyi ikinci Scar deseni diyebilirim. Ve işte bu da çok beklediğimiz M416. Çok iyi. Zaten bunu benim eski videolarda da görmüşsünüzdür. Ama sandığı biraz boş kalmış galiba. Bir tek o üstündeki tapınak olsa yeter bence. Ve bu da yeni destansı çarkta gelecek olan tüm setler. Tabii Firavun seti de var içerisinde. Kadın Firavun denilen işte bu. Son görüntüleri bunlar. Ve destansı danslarımız da böyle olacak. Video kısa olsun diye, siz de kolayca görün diye videoyu hızlandırdım. 7 seviye Firavunumuz da böyle olacak diyorlar. Yani son görüntüleri bunlar. Bu da kadın Firavun seti ve dansı. Bayağı iyi emek vermişler onlar da. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Arkadaşlar emek veriyorum. Şu kanala abone olup bildirimler zilini açıp videoya da like atarsanız beni çok mutlu etmiş. Diğer videoya kadar görüşmek dileğiyle.